Merhabalar, şu anda Karadağ'da, meşhur Montenegro'da Budva'dayız. Budva'da nereleri gezeceğiz? Old Town'un eski şehrini göreceğiz. Aynı zamanda sokaklarında kaybolacağız. Ve nereye gideceğiz? Meşhur balerina heykeline gideceğiz. Sveti Stefan Adası'na gideceğiz yakınlardaki ve eğer hava koşulları el verirse meşhur Hawaii Adası'na gideceğiz. Yine gezeceğimiz çok yer var. Haydi Budva turumuz başlasın. Budva'ya geldik. Çok rüzgarlı bir günde gelmişiz. Şimdi tarihi Eskişehir Budva'yı gezeceğiz. Aynı Kotor gibi biraz ona benzettik. Yine dar sokaklar, taş evler, taş sokaklar var. Keşfetmeye başladık. Evet, sonra nerede? Bizi götür bakalım. Asistan yetiştiriyoruz. <laughs> Aferin size. Gerçekten kiliseye getirdiler bizi gördüğünüz gibi. Budva'nın eski şehrini, Old Town'unu gezmek istediğinizde birkaç tane yer var gezebileceğiniz. Bir tanesi arkamdaki kilise, şu anda kapalıydı, biz giremedik. Aynı zamanda bir müzesi varmış. Tabii ki harika taş sokakları var. Bizim şu anda içinde bulunduğumuz meydanda ta milattan önceki tarihlere kadar uzanan Roma döneminden kalan bir meydanmış. Milattan sonra 5. 6. yüzyıldan kalma bir Bizans bazilikasının kalıntıları da var aynı zamanda. Karadağ'da sevdiğimiz şeylerden bir tanesi de şöyle tarihi yerlere gördüğünüz gibi ferman gibi yazmışlar. Tarihi yerin ne olduğunu çok özet yazmışlar. Ama aynı zamanda şu daha da hoşumuza gitti. Şöyle QR kod koymuşlar. Burada QR kodun içine girdiğinizde tüm detaylarıyla o tarihi yerle ilgili bilgiyi edinebiliyorsunuz. Budva'da hava çok rüzgarlı olduğunda gezmesi biraz zormuş. İsterseniz gezebilecek yerlerden bir tanesi de şehrin duvarları. Buraya gezebiliyorsunuz. Kişi başı 4,5 euroymuş. Ama çok rüzgarlı diye gezebilirsiniz bilmiyoruz dediler. Biz içeri alıyoruz dediler.
Her ne kadar görevli riskli dese de biz hem merak ettiğimiz için hem de size göstermek istediğimiz için içeriye girdik tabii ki. İçeriye girdiğinizde sizi maket gemiler karşılıyor. Bunlardan oluşan bir sergi var. Daha sonra dışarıya çıktığınızda ise sizi Hawaii Adası karşılıyor. Hawaii Adası'nı da size ayrıca anlatacağım. Aslında buranın en güzel taraflarından bir tanesi de surların üzerinde yürüyor olmanız. Adriyatik Denizi manzarasına karşı kısa da olsa bir yolculuk yapmış oluyorsunuz.
Budva'da gezilecek birkaç yerlerden bir tanesi de arkeoloji müzesi. Ama nedense bir bayan var. <laughs> Biraz aksi, sürekli olarak fotoğraf çekemezsiniz, içeri giremezsiniz, burası kapalı diyor. Halbuki burada 10 ile 6 arası açık olduğunu söylüyor. Hava rüzgarlı giremezsiniz diyor. Diyoruz ki kapalı bir alan değil mi? Niye? Hayır, hayır, hayır. Yani burası bizden geçen not olamadı, kusura bakmayın. Budva'nın güzel tarafı 3 euroya karnınızı doyurabiliyorsunuz. Kotor'da da aynı şey vardı. Dilim pizza alabilirsiniz.
Budva'nın eski şehrini gezerken karşımıza abbaralar çıktı. Abbaraları nereden hatırlıyorsunuz? Mardin seyahatimizi izleyenler bilirler. Mardin'de de böyle sokakları birbirine bağlayan geçitler vardı ama üstünde de evler vardı. Tam da böyle bir örneğe denk geldik Budva'da. Budva'nın en güzel taraflarından bir tanesi tarihi taşlar sokakları. Gezmesi çok keyifli gerçekten. Budva'nın sahilinde böyle marinasının olduğu yerde dizi dizi restoranlar, kafeler var. Biz de birazcık ısınmak istedik. Rüzgar biraz çarptı. Yemeğimizi yiyeceğiz. Biz nerede yiyoruz? Old Fisherman Pub'da yiyeceğiz. Kısa bir mola, sonra devam. Çok zor şartlar altında çekim yapıyoruz. Umarım sesimi rüzgardan duyabiliyorsunuzdur. Şimdi Budva'da bu eski şehrin hemen burada bir plaj var. Minik bir plaj ama asıl biz nereye gideceğiz? 300 metre ileride Taygun'cum ne şeydi o?
Mogren.
Mogren. Mogren plajına gideceğiz. Dans eden balerini göreceğiz. Umuyoruz uçmadan varacağız. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi hemen arkamda gördüğünüz büyük ada Budva'nın en büyük adası. Sveti Nikola Adası. Adı nereden geliyor derseniz de adı da adanın kuzeyindeki bir kiliseden geliyor. Aziz Nikola Kilisesi'nden geliyor. Ama buraya halk dilinde Hawaii Adası da deniyor. Neden? Çünkü yazın geldiğinizde, mevsimde geldiğinizde burada dalış yapabiliyorsunuz, yüzebiliyorsunuz. Diğer yerlere göre çok daha temiz bir denizi ve daha sakin plajları var. Dolayısıyla burada yazın ve denizin keyfini çıkarabilirsiniz. Oraya nasıl ulaşacağız derseniz de Budva'dan deniz taksilerle oraya gidiş var. Budva'nın bütün tarihi dokusuna rağmen simgelerinden biri aslında hemen arkamda gördüğünüz dans eden balerin heykeli, Statue balerin heykeli. Aslında bazılarına göre bu balerin değil çünkü klasik balerin elbisesi de giymiyor. Bir jimnastikçiyi andırıyor. Hemen hikayesini söyleyeyim. Evet, arkasında hüzünlü bir hikaye var. Çünkü vakti zamanında bir dansçı, bir balerin denizci bir adama aşık oluyor. Denizci nişanlısı sefere gittiğinde onu bekliyor ama bir türlü nişanlısı seferden dönmüyor. O nedenle de üzüntüden vefat ediyor. Bunun da böyle bir hikayesi var ve burası gerçekten bir fotoğraf çekme noktası olmuş. Budva'nın da sembollerinden olmuş. Dans eden balerin heykelinden biraz daha devam ederseniz orada Mogren Beach var. Yazın geldiğinizde mevsiminde orada da denize girebilirsiniz. Şu anda Montenegro'da, Budva'da çok meşhur deniz mahsulleri restoranına geldik. Deneyimleyeceğiz, neler yiyeceğiz bakalım. Bu arada biz bar kısmından girmişiz. Restoran tarafı tam böyle deniz kenarındaymış. Şimdi oraya doğru gideceğiz.
Şimdi Karadağ'da Budva'dayız. Deniz Mahsulleri restoranına geldik. Neredeyiz? Meşhur bir Adriyatik restoranındayız. Adı Adriyatik restoranı ama Yadran diye de söyleniyor. Ne sipariş ettik hemen söyleyeyim. Siyah risotto sipariş ettik. Karides kalamar olmazsa olmaz deniz mahsullerinde ama burada bu arada şinitsel de var, et ürünleri var, köfte var, her şey var. Bir de deniz mahsullü bir spagetti söyledik. Gelsin üzerine konuşalım. Yemeklerimiz geldi. Hepsinin tadına baktık. Çok lezzetliydi. Özellikle porsiyonlar gerçekten çok doyurucu. Yani kalamar çok lezzetliydi. Midye zaten kocaman geldi. Çok başarılıydı. Ahtapot salatası çok güzeldi. Ben siyah risottosunu da beğendim. Çocuklara deniz mahsulü makarna söylemiştik. O da çok büyük geldi. Hatta bitiremediler. Hakikaten yani bütün deniz mahsulleri şu ana kadar yediğimiz ürünler çok başarılıydı.
Şu anda Aralık ayındayız. Biz tabii kışın geldiğimiz için kapalı yerinde oturduk ama restoranın yazın muhteşem bir iskelesi varmış. Denize sıfır oturma şansınız var. Yazın deneyin. Bu arada bu restoranın barında da genelde böyle işte motorcular falan geliyormuş barına. Özel de bir yer yapmışlar sadece motorcular için, baksanıza. Budva'ya 15 dakika uzaklıkta bir ada var. Buranın çok ünlü adalarından bir tanesi Sveti Stefan Adası. Hemen şurada görüyorsunuz. Bu arada biz çok güzel, muhteşem bir gün batımına denk geldik. Bu ada aslında tarihi bir ada ama bir işletmeye verilmiş, oteller yapılmış. Dolayısıyla dışarıdan giriş yok. Bir de adanın hemen önünde beachler var, plajlar var. Yazın buradan da denize girebiliyorsunuz. Şimdi dün akşam çok rüzgarlı bir zamanda tepeden Sveti Stefan Adası'nı çekmeye çalışmıştık. Sesim size ne kadar ulaştı bilmiyorum. Umarım ulaşmıştır. Şimdi o kadar güzel ki bugün hava rüzgarsız, güneşli, bir de yakından görelim dedik. İçeri girmeyi deneyeceğiz. Başarabilecek miyiz bilmiyoruz. Bu arada Sveti Stefan Adası'nın hemen önünde de uzun bir plaj var. Valla bir umut adadaki otele geldik. Belki hani restoranda yeriz, rezervasyon yaptırırız diye ama kapı duvar bayağı bir kilit vurmuşlar. Kapalı. Şu anda çok tatlı bir küçücük köy kasaba arası bir yerdeyiz. Bir pazardayız. Burası neresi? Burası Budva yaklaşık 45-50 dakika uzakta. Budva ile Podgorica arasında. Neden buraya geldik? Aslında burası çok küçük ama doğası muhteşem. Milli park aynı zamanda. Harika bir böyle gölü var. Birazdan bu gölde biz de bir bot tekne gezintisi yapacağız. Ama önce çocuklarla bir mola veriyoruz. Hemen gölün burasında bir restoranda yemek yiyeceğiz. Sonra tekne turu yapacağız ve Podgorica'ya doğru yol alacağız.
Ne sipariş ettik? Balık çorbası sipariş ettik. Tavuk söyledik. Ben bir kalamar söyledim. Kebap söyledik. Risotto söyledik. Gelsin tadalım bakalım. Şimdi porsiyonlar çok büyükmüş gerçekten. Mesela şu bizim İnegöl köfte gibi olan gelen köfte hem iri hem de 10 parça geldi. Ben kalamar söylemiştim. O da gerçekten çok bonkör bir porsiyonla geldi. Tavuk aynı şekilde, risotto aynı şekilde ve lezzetlerini gerçekten beğendik. Hem doyurucu hem lezzetli. Fiyatlar da 8 ile 13-14 euro arasında değişiyor tabakları.
Teknemiz geliyor. Şimdi bir saatlik bir tekne turu yapacağız. 30 euro karşılığında. Başlıyoruz. <laughs> Şimdi tekne turuna başladık. Yaklaşık 2 kilometre kadar böyle nehir gibi bir yerden gidiyormuşuz. Sonra bu nehir İşkodra Gölü'ne açılıyormuş. Bir saat sürecek ama şimdiden hani bir 2-3 dakika oldu ama şimdiden huzur bulduk diyebilirim. Çok güzel. İşkodra Gölü'nde tekne turuyla gezerken hemen karşımıza çok eski tarihi bir kale çıktı. Bu da vakti zamanında Osmanlılardan burayı korumak için yapılmış bir kaleymiş. Burası kuş gözlemi için de gerçekten çok önemli noktalardan bir tanesiymiş. Zaten karşımıza bir pelikan çıktı. Şu anda üzerine tekne turu yaptığımız göl İşkodra Gölü. Burası Arnavutluk'la Karadağ ayıran bir gölmüş. Derinliği de 100 metreyi buluyormuş. Gerçekten deniz gibi bir göl ve çok keyifli. Ama yazın burada tekne turu yapmak daha keyifliymiş. Çünkü bizim önünden geçtiğimiz sazlıklar böyle kahverengiydi. Ama yazın yemyeşil bir doğa oluyormuş burada. Pelikan dahi gördük. Tavsiye ediyoruz. Şimdi Podgorica'dayız. Birazdan uçuşumuz var. Kotor'da bulamadık, Budva'da bulamadık, Tivat'ta bulamadık. Noel pazarları, Christmas pazarlarını görmek çok istiyorduk. En sonunda Podgorica'da bulduk. Gerçekten de keyifli. Küçük ama eğlenceli yapmışlar. Burası Independence Square diye geçiyor. Yani Bağımsızlık Meydanı'nda kurulmuş. Burada çok fazla küçük çocuk var. Onu da neden aslında gerçekten çocukları da düşünmüşler. İşte renkli balonlar satan, ışıl ışıl balonlar satan insanlar var. Patlamış mısır satıyor, pamuk şeker var. Aynı zamanda küçük bir tane de gondol da yapmışlar ve VR gözlüğüyle işte kendiniz Noel Baba'nın kızağında gidiyormuş gibi görüyorsunuz. Keyifli. Aynı zamanda tabii ki sıcak şarap olmazsa olmaz. Onlar var. Keyifli bir ortam.
Evet, Karadağ Montenegro seyahatimizin burada sonuna geldik. Diğer bölümümüzü izlemeyi sakın unutmayın. Biz çocuklarımıza çok keyifli bir tatil geçirdik. Aralık ayında olmasına rağmen. Umarım siz de bizimle birlikte keyif almışsınızdır. Sonraki videolarımızı, diğer seyahatlerimizi, keşiflerimizi, maceralarımızı izlemeyi sakın unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı her zamanki gibi bekliyorum. Bir sonraki seyahatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.